Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası Çemberde Açı Test 6 ile devam ediyorum. Şimdi birinci sorumuzda şöyle diyor. Şekil 1'de arka yüzeyi sarı, ön yüzeyi turuncu ile boyalı O merkezli dairesel karton AB boyunca katlanarak şekil 2 elde ediliyor. Katlanan kısmın çember yayı O merkezinden geçmektedir. OC eşittir CB yayına. AC ile bunun kesişimi D noktasındaymış. ADO açısı kaç derecedir diye soruyor bize. Arkadaşlar şimdi bu buraya katlandı. Katlandığına göre şunu bilmekte fayda var. Bu buradan bu şekilde geldi, katlandı. Yani şuradaki mesafe eşit. Bu durumda ben şunu çizersem şuraya A dediğimizde, buraya A dediğimizde buraya da 2A diyeceğiz. Demek ki buradaki açımız 30 derece, buradaki açımız 60 derece. 60 derece ise buradaki açı 60 derece, buradaki de aynı şekilde 60 derece olmak zorunda. O zaman burası arkadaşlar 30, burası da 30 derece olarak gelecek. Şurası da 60 derecedir. Bunu siz çember gibi düşünebilirsiniz ya da tekrar geriye katladığınızda bu şekil yine aynı noktalardan geçecektir. O zaman çemberin üzerinde demektir. 30 artı 60 bölü 2'den 30 artı 60 bölü 2'den arkadaşlar iç açı kuralından dolayı 90 bölü 2'den 45 derece olarak alfa değerini bulmuş oluruz. Burada cevabımız C şıkkı olur. Bir öğretmen matematik dersinde aşağıdaki etkinliği yaptırıp öğrencilere bir soru soruyor. AB çaplı bir yarım çember çiziniz. Çember üzerinde A ve B'den farklı olacak olarak C ve D noktaları işaretleyiniz. D noktasından AB doğrusuna indirilen dikme ayağını H noktası olarak gösteriniz. DH uzunluğu A, CD uzunluğu 2A, AC uzunluğu 2A olacak şekilde ACD kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle diyelim, bir tam çember çizelim, yarısını düşünürüz. Şöyle dedik. Buradan itibaren bunun yarım olduğunu göstermek için şuradan arkadaşlar çapını çizdim. AB çaplı bir yarım çember çiziniz demiş. AB çaplı yarım çemberi çizmiş oldum. C ve D noktalarını işaretleyelim. Şurası C noktası, şurası da D noktası olsun. Şunu diyor, DH uzunluğu, tabi bunları da birleştirecekmişiz. Birleştirelim. A'dan C'ye, C'den D'ye, D'den de arkadaşlar şuraya dik indirecekmişiz. Yani şuraya dik gelecekmiş.
Ve buraya H noktası olarak söyleyin demiş. H noktası olarak söyleyin. Şuradaki arkadaşlar DH uzunluğuna A dersek burası 2A, burası da 2A olacakmış. Bunu da görmüş olduk. Şimdi ACD'yi soruyor bize. ACD yani şu aradaki açı kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi bundan sonra nasıl bir işlem yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle desek. Şimdi burası merkezden geldiğine göre merkezden geliyorsa bunu devam ettirdiğimizde buranın da A olduğunu söyleyebiliriz. Burası da A kadardır. O zaman şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Şuradaki açı alfa kadarsa buradaki yay alfa kadardır. Burada şurası da aynı şekilde düşünürseniz burası da alfa, burası da alfa olmuş olacak. 2A'nın arkasında kalan yerler 2 alfa. O zaman burası 2 alfa, burası da 2 alfa olmuş olacak. 4, 5 alfa eşittir 180. Alfa eşittir 36 olarak bulunmuş oluyor. Bir tane alfa 36. Arkadaşlar X'in gördüğü yer bakın buradan itibaren şuraya kadar olan yer. Yani 180 artı 36 216 yapıyor. 2x eşittir 216 ise x eşittir 108 derece olarak bulunur. Buradan bu cevabımız C şıkkı olur. Hatta siz bu şekli tamamlasanız, yani bunu devam ettirip böyle tamamladığınızda 2A, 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 2A şeklinde bir beşgeni oluşturmuş olursunuz. Bu beşgende de bir iç açının 108 derece olduğunu bulabilirdik. O merkezli OA, OB dik olacak şekilde yukarıda verilen dairesel bir pistin A ve B noktalarında bulunan ve 2V ve V sabit hızla hareket eden iki araç birbirine doğru küçük yay üzerinden hareket ettiklerinde 3 dakika sonra bir C noktasında karşılaşıyorlar. Aynı araçlar eğer zıt yönde büyük yay üzerinde hareket ederse 5 dakika sonra sırayla D ve E noktalarında bulunuyorlar. Buna göre ECD açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar 3 dakika sonra 3 kere 2 6V'lik yol gitmiş olacak. Şurası 6V'lik bir yol gitmiş oluyor. Şurası. Buradan da burası 3V'lik yol gitmiş olacak. O zaman toplam 9V'lik bir parça. Her yer 9V. 9V 90 ise 9V'ye 90 dediysek V eşittir 10 olmuş olacak. Şimdi bundan sonra diyor ki bu buradan 2V hızıyla 5 dakika. 5 kere 2'den 10V gidecek. 9V buradan gitti. Bir de buradan gitti. 10V burası. Şuradaki noktaya ilk noktamız ne olacakmış?
Evet, C noktasında karşılaşıyormuş. Şuraya C dedik. Şuradaki nokta D. Bu da arkadaşlar ters yönde V hızıyla 5 dakikada 5V yol gidecek. Şurası 5V yani 50 derece. Burası 40 derece. Şurası E noktası. Şuradaki açı 80 derece. 80, 40, 120. Yani bizden istenen yer arkadaşlar şu D'den C'ye gidecek. C'den de E'ye kadar gelecek. Yani buradaki açı toplamda 120 derece. 120 derecenin yarısı şu aradaki açı 60 derece olarak bulunur. Bizden istenen yer DCE açısı. DCE ya da ECD açısı. O zaman arkadaşlar buradaki açımız 60 derece olarak bulunur. Şekilde O merkezli çeyrek çemberde verilenlere göre AEC kaç derecedir diye soruyor. Şu aradaki açımız nedir diye sormuş bize. Arkadaşlar bir kere şunu bilmemiz lazım. Şurası 90 derece. Şuradaki açı 45 derece. Buradaki açı 45 derece. Bunu biliyoruz. Bundan sonraki kısmımız ortada oluşan şu çemberin merkezi burası olsun. Merkezden çemberin teğet olduğu noktasına getirdiğimizde yarıçapa eşit. Aynı şekilde buraya götürürsek bu da yarıçapa eşit olmuş olacak arkadaşlar. Şurası tabii ki 90 derece, burası 90 derece oldu. Bundan sonra nasıl bir şey söyleriz? Buradan da şu şekilde D noktasına giden bir parça var. Şurası R, burası R, burası R kadar. Şuradaki açımız da 45 derecedir arkadaşlar. Şurası karenin köşegeni olmuş oluyor. 45, 45. Çünkü buraya R derseniz burası R, burası R olacak. Burada bir kare oluşur. Karenin köşegeni 45, 45. Şimdi şurayı dikkat edelim. Şuradaki açıyla buradaki açı ikizkenar olduğu için ikisinin toplamı buraya 45'e eşit. O zaman buradaki açı 22,5 derece. Burası 22,5 ise şuraya 67,5 derece kalıyor. Alfa açısı 67,5 ile 45'in toplamına eşit. 67,5 artı 45'ten dolayı arkadaşlar şuradaki açımız 45 derece. O zaman topladığımızda alfa açımız 112,5 derece olarak bulunacak. Burada D şıkkı cevap olur. İki yokuş üzerindeki düzlüklerden aşağı doğru bırakılan iki dairesel tekerlek yolda çarpışıp aşağıdaki gibi düzlemsel durmaktadır. KLT teğet noktaları olduğuna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar iki çember ortak olarak çarpışmışsa, teğet noktası varsa ortak teğet noktasından bir çizgi çizmekte fayda var. Evet, bunu çizdik. Neyi gördük? Burası 40 derece ise şuradaki yayın 80 derece olduğunu görüyoruz. Burası 80 derece ise şuradaki yay 100 derecedir. Burası 100 derece ise şuradaki yay arkadaşlar 80 derece. Burası 80 derece ise şuradaki yayımız 100 derece olur. 100 ise buradaki açımız da 50 derece olarak bulunmuş olacak. Burada cevabımız D şıkkı olur.
K noktasında iki çember birbirine teğettir. E ve D teğetlerin değme noktalarıdır. Alfa beta 80 derece verilmiş. Şuradaki açıyı 80 derece vermiş arkadaşlar. Bu önemli. Burası 80 derece ise o zaman B açısı 40 derecedir. Burası 40 derece. Şunlar teğet olduğu nokta. O zaman buradaki açımız 140 derecedir arkadaşlar. Şurası 140 derece. Buradan sonra şuna bakalım. Burası 140 derece ise geriye E'den itibaren arkadaşlar şurası bakın. E'den itibaren şurası 220 derece olur. Bakın 140 ise şurası 220 derece, toplam 360 olabilmesi için 220 ise o zaman buradaki açı 110 derece olur. Son olarak şuna bakalım. A, B, C, K. Bu büyük çemberin kirişleri olduğuna göre o zaman burada kirişler dörtgeni var. Beta açısı da 40'ın 180'e tamamlayanı 140 olarak gelecek. O zaman arkadaşlar bir tanesi alfa açısı 110 derece, diğeri de 140 derece ise toplamda 250 derecelik bir açı olacaktır. Cevabımız C şıkkı çıkar. Şekilde bir evin dış hatları dikdörtgen ve yarım çemberden oluşmuş ve iç kısmı boş olan mutfak kapısı görülmektedir. Yarım çember üzerinde verilen kirişlerle çember arası sarı renkle boyalı olup kirişler arasındaki açı ölçülerine göre DEL kaç derecedir diye soruyor. K ve L noktaları çemberlerin çapının uç noktalarıdır. Bu önemli arkadaşlar. Çapın uç noktaları buralar ise. Şunu biliyoruz. Burası çap ise arkadaşlar. Şuradan da K'dan E'ye çizersem, K'dan E'ye çizersem arkadaşlar şurası çapı gören çevre açı 90 derece olacak. C, K, E, D de kirişler dörtgeni oluşturduğu için 115 ise şuraya arkadaşlar 65 derecelik açı kalacak. 90 artı 65 bizden istenen alfa değeri 90 artı 65 alfa değerine eşit. Yani 155 derece olarak bulunmuş olacak. Cevabımız burada E şıkkı çıkacaktır. Şekilde merkezleri zincir doğrusu üzerinde bulunan sallantılı küpe tasarımında birbirine içten teğet dairesel küpe ile çembersel küpe verilmiştir. Küpe üzerinde çizilen çizgiler ile verilen açı ölçülerine göre TCB kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim, küçük çember için şurası teğet noktası, T ve K teğet noktalarıymış. Şuradaki açıya x açısı desek, şuradaki açıya x, bu tarafına da y demiş olsak arkadaşlar, şurası da y olsun. Şimdi burası x ise şurası küçük çemberdeki şurası arkadaşlar 90 eksi x olacak. Aynı mantıkla şurası büyük çemberdeki yer 90 eksi y olacak arkadaşlar. Şimdi küçük çemberdeki şuradaki açı 90 eksi x bölü 2'ye eşit. 90 eksi x bölü 2'ye eşit. Aynı mantıkla 90 eksi y olan buradaki açı da 90 eksi y bölü 2'ye eşit. 90 eksi y bölü 2'ye eşit. Arkadaşlar şurası tersten buraya eşit. Yani bu da bunu eşit olmuş olacak. Bu durumda bununla bunun ve alfanın toplamı 180 derece olacak. Yani 90 eksi x bölü 2 artı 90 eksi y bölü 2 artı alfa eşittir 180 derece. Şunları düzenlersek paydalar aynı olduğuna göre 180 eksi xy, 180 eksi x artı y hatta bölü 2 artı alfa eşittir 180 derece. X artı y değerinin 50 derece olduğunu biliyoruz. O zaman getirip yerine 50 dereceyi yazsak. 180'den 50'yi çıkarttım 130, 2'ye böldüm 65. 65 artı alfa eşittir 180 ise alfa eşittir 115 derece olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buradaki sorumuzun cevabı C şıkkı 115 derece olur. Bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.